Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Peynir. Bugün sizlerle birlikte ilk başta küresel 1'deki adamın destesini ve yerel 1'deki Furkan Arabacı'nın destesini deneyeceğiz. Sırasıyla bir küresel bir, bir de yerel biri denemek istedim. İlk başta küresel birden başlayalım. Deste daha fazla döngü. Oyunumuza geçtik. Bakalım neler yaşayacağız küresel 1'deki adamın destesiyle birlikte. Adam Topçu Birliği kulesi kullanıyor. O birazcık garibime gitti şahsen. Haydut'u çok doğru atmadık. Ama çok hasar yemedik. Kulenin canı az zaten. Normal kuleye göre. Soldan bir köstebek basalım. Küçük prensle savunurum orayı. Bir de iskeletlerle çekeriz. Şu özelliğimi bastım. Çok güzel. Tamam. Bizim için birazcık kötü bir takas oldu. Ama ana kuleyi açtık. Bu az buçuk lehimize bir şey. Şimdi bir binici gelecek. Onun için sağa doğru bıraktım iskeletlerimi. Gelirse az buçuk vursunlar diye. Tomruğunu kullanıyor zaten. Şöyle bir tomruğunu atmaya teşvik edebilir miyim seni? Bakalım. Yok. Gerek duymadı tomruğa. Geriden bir bombacı bırakalım. Haydut. Bir de küçük prensi bastım. Hasar yiyeceğiz sağ taraftan. Ama etkili bir kontrasına çıktığımızda bizim için iyi olabilir bile. Şöyle duvar yıkıcılarımı da attım. Oo, çok kötü oldu. Duvar yıkıcıların biri hala hayatta. Özelliğini yetiştiremeyeceğim küçük prensin. En azından ufak da olsa bir hasar vurabildik. Bekleyeceğim. İksirim de olsun. Çok fazla harcama yaptım. Orada duvar yıkıcıların boşuna gitmesi çok kötü oldu. Geriden iskelet açılışı yaptım. Binici gelecektir sağ tarafa. Hazırlığımı yapıyorum şimdiden. Kraliyet aletini bastım. Tamamdır. Çok güzel hasarsız savunduk. İyi bir kontraya çıkıyoruz. Sol taraftan bastım duvar yıkıcılara. Sağ bir de köstebeği olalım. Sağ kule hemen düştü şu anda. Ya kesin düşmüştü zaten de ben çok emin olamadığımdan köstebeği de yollamaya ihtiyacı duydum. Küçük prensimi bastım. Oraya bir alev topu gelecektir. Küçük prense doğru. Şu anda amacım savunmaya yatmak. 35 saniyede kuleyi sıfırdan alabileceğimi düşünmüyorum. Duvar yıkıcıları yollayalım yine de. Ortaya doğru köstebeği basıyorum. Saldın mı sen? Rakibimiz salmış. Hızlıca direkt 3 taşı oynayalım. Bombacıyı falan da bastım. Güzel.
Yani deste daha çok döngü üzerine kurulu olduğundan takır takır elinizi döndürüp savunmayı iyi bir şekilde kurabiliyorsunuz. Ya duvar yıkıcıları genelde vurdurtturmuyorlar ama evrimli bir şekilde oynarsanız çok çok daha güzel olur. Orası kesin. Hızlıca bir tur daha atalım bu desteyle birlikte. Ondan sonra yerel bir destemize geçelim. Rakibimiz de köstebek oynuyor. Tamamdır. Onları dağıtması çok iyi oldu. Köstebek tek başına alacak onları. Köstebeği yanlış kullandım. Soldaki kule vurmuyordur umarım. Vuruyormuş. Yapacak bir şey yok. Az da olsa bir hasar çıkardık oradan. Şu anda onu savunmam gerekiyor. Nasıl yapabileceğimi çözmem lazım. Çok kötü oldu bizim için. İki taraftan da hasar yiyoruz. Sağa doğru atacağım duvar yıkıcıları. Belki önüne bir şey atar. Aynen. Çok güzel. Küçük Prens'in özelliğini bastım. Çok güzel denk geldi özellik. Küçük Prens kuleye kilitlenecek. Kilitlendirtmedi. Orada düşürdük elektro büyücü. Küçük Prens de bir tane vuracak. Gayet güzel. İkinciyi de vurdu. Asıl olarak adama göre gerideyiz. Ama toparlayabiliriz. Çok büyük bir fark yok aramızda. Şu anda köstebeği atamam. Köstebeği atarsam kafasına mega şövalye inecek çünkü. Aynen öyle. Savunmaya yatmak için hazırlanıyorum. Şöyle. Önde bir şekilde savunduk. Köstebeğimi bastım oraya. Duvar yıkıcıları da aynı yerden yollayacağım. Normalde soldan yollamam gerekiyor ama adamda bu kule olduğundan soldan yollayamıyorum. Rakip orada hata yaptı. Fişekçiyi boşuna feda etti. Sağ kuleyi düşürdük. Çok güzel. Şimdi oyunu sola döndürmeye çalışacağım. Haydut'la elimi açacağım. Çünkü adam Eren sağdan binici atabilir. Biniciyi tutmak için Küçük Prens kullanmak istiyorum. Bekleyelim. Rakibimiz salmış olabilir. Bekleyeceğim. Kuleye vurursa direkt önden birliklerimi basacağım. Rakibimiz saldı. İlk kuleye alınca salıyorlar zaten genelde. Bu metada çoğu deste artık tek kuleyi alıp defansa yatma destesi ne döndüğünden adam kuleyi alamazsa salıyor. Yaşadığımız iki oyundaki gibi. Ki bizim destemiz de tek kule destesi. Ya kolay kolay 3 taç atabileceğiniz bir deste değil.
Anca böyle rakibin salması falan gerekiyor. Şimdi yerel bir destemize geleceğim. Yerel bir destesi. Daha tanıdık bir deste. Kraliyet Devi destesi. Kraliyet Devi evrimi olsa oyunumuza geçtik. Destemizle birlikte bakalım neler yapacağız. Kraliyet Devrimi. Şöyle Kraliyet Devi var. Kraliyet Devi'ni bu destede mümkün olduğunca önden basmıyoruz arkadaşlar. Çünkü Yıldırım'la birlikte kullanıyor Furkan Arabacı izlediğim kadarıyla. Bakalım. Ona karşı ne yapacağız? Anka kuşu savunma için bize gerekli. Şöyle balıkçı atacağım. Balıkçıyla onu buraya doğru çekelim. Ama hala kraliyet devine vurması bizim için kötü oldu. En azından Tesla düştü orada. Rakibimiz fişek çevrimi kullanıyor. Balıkçı fişekçiyi çekemiyor zaten bildiğiniz üzere. Şimdik. İskeletlerle bir ana kuleyi açtırırız ona. Açtıralım. Gayet güzel. İşte güzel değil. Az daha kuleyi veriyorduk. Daha doğru kullanmam gerekirdi orada. Neyse, kraliyet hayatı birazcık vursun da durum az buçuk eşitlensin. Anka kuşunu kullanmak zorundayım. Ona karşı şu anda atabileceğim başka herhangi bir şey yok. Tamamdır. Keşke Anka kuşu ölseydi. Yani bunu diyeceğime neredeyse hiç inanmıyordum ama şu anda değil. Ama şu anda ölmesini istemiyordum. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Hasarı eşitledik sayılır. Güzel. Tomruğu tutturamadı. Şöyle fişekçi içinde elektro ruhu atacağım. Birazcık kötü oldu bizim için. Orada uçan makine mecburen kilitlendi kuleye. Atabilecek başka bir çarım yoktu. Kraliyet devi gidiyor. Aa, çok güzel. Gizli Tesla'yı failledi. Sola doğru atalım kraliyet devini. Sağ tarafa hemen bir yıldırım atacağım. Evinin havai fişekçiyle uğraşmak istemiyorum. İskeletlerimi bastım. Tomruğunu bu sefer tutturdu. Ben de tomruk attım. Gayet güzel. Aslında ikinci bir kraliyet devi atabiliriz. Sağ tarafa anka kuşu. Güzel. İyi bir şekilde savunduk. Şimdi sağdan kraliyet devini bastım. Beklemediği bir hamle. Sağ sollu bir atak. İksirimin yetişmesi gerekiyor. Güzel. Mini Pekka'ya vuramamamız bir tık üzücü oldu benim için de. Önemli değil. İyi bir şekilde savunduk. Yüksek bedelli bir büyüsü yok. O kadar hasar vurabileceği. Yani vursa bile tahminimce ikinci kuleyi adamdan daha rahat şekilde alırdık. GG. Bravo diyelim.
Bu arada arkadaşlar izlemediyseniz şöyle bir şey göstereceğim şimdi. Bir tur daha girelim. Bu da son el. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Bu arada şu anda şu gördüğünüz ifadeyi ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Clash Royale kendisi bir QR kod verdi. O QR kodu okutursanız direkt oyuna yönlendiriyor sizi. Ödülü ala bastığınızda ücretsiz bir şekilde hesabınıza eklenmiş oluyor. Sınırsız bu arada. Herhangi bir süre sınırlaması yok. İfadenin sonsuza kadar sizin hesabınızda kalıyor. Kraliyet devini de bastım. Arkasına bir anka kuşu basacağım. Yıldırımı kullanmayı düşünüyor muyum şu anda? Bakacağız. İksirimiz de oldu. Yani erken oyunda o kadar çok iksir harcamanın da bedeli fazla oluyor. Tamamdır. Çok iyi oldu. Orada büyücüyü failledi. Şöyle balıkçıyla çekeceğim büyücüyü. Bravo balıkçı. Onun savunmada birazcık sorun çıkabilir. Özellikle şu sebepten dolayı. İlk bir elektro ruhu atacağım. Ondan sonra çarpma tomruğu basacağım. Kraliyet devini basalım. Arkasında kraliyet hayatı da var hazır. Güzel. İyi hasar çıkaracağız oradan. Ama savunma kısmını iyi kurmamız gerekiyor şu anda. İskeletlerimi bastım. Güzel. Tam olarak bundan bahsediyordum. Yaşar mı? Çok güzel. Harika oldu. Orada Anka kuşunun yaşaması. Anka kuşuna bir şey atmak zorunda şu anda. Büyücü atacak muhtemelen. Okey. Öyle diyorsun. Balıkçıyla ana kule açmayı bilmiyorum. O yüzden işimi garantiye alıp ortaya çekeceğim. Solda orada bir kraliyet hayatı atacağım. Tamam. Çok hasar yemeden savunduk. Adama göre hala üstünüz. Yalnız soldan iyi hasar yedik. O birazcık kötü oldu bizim için. Sağ en arkadan basıyorum kraliyet devine. Bir de arkasına anka kuşu basacağım. Bastım anka kuşunu da. Takasa mı gideceğiz? 3 taç yiyecekmişiz gibi duruyor. Takastan ziyade. Geriye doğru bir kraliyet hayatı. Bir minyonlarla savunamaz orayı. İyi kalktık biz savunmanın altından. Sağ kuleyi aldık. Hemen sol kuleye doğru dönüyorum. Bir anka kuşu daha.
Çok güzel. Yıldırımı bastım. Bir büyücü beklentisiyle. Büyücü gelmedi ama yine de iyi hasar çıkardık oradan. İşimi şansı bırakmayacağım. Yuvarladım tomruğu da. Yine de verdik mi kuleyi? Aynen. Sorun değil. Kraliyet devini bastım köprüden. Hızlıca tek hasarıyla GG. İyi bir şekilde oyunu kazandık. Video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda.